Onları da anlayabiliyorum tabii ki temelden.
Evet.
Çünkü çalışmak için geldiler zaten. Ondan sonra çoluk çocuğa karıştılar tabii ki aileler.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki.
Çocuklarına bir şeyler veremediler. Bu eksikler bundan da kaynaklı tabii çoğunlukta.
Evet, evet. Tabii ki, tabii ki.
Ama onun dışında dediğiniz gibi şimdiki nesilde bayağı bir gelişme var. Kişisel gelişimle ilgili.
Çok mutluyum bundan. Bundan çok özellikle çok güzel söylediniz.
Evet. Bir de ne kadar güzel söylediniz.
Yani şimdi oraya değinmek istiyorum yani. Çok mutluyum. Şu konuda çok mutluyum. Erkeklerimiz de.
Evet, ona değinecektim ben de.
Yani dediniz ki ya, şimdi çoğu bayanlardan duyuyoruz.
Evet. Evet.
Yani çok şikayet eder.
Genelde kadınlarımız geliyor.
Hayır, öyle değil. Şimdi anlıyorum.
Evet.
Bizde bir Türk toplumumuzda, sevgili Türk toplumumuzda şöyle bir ön yargı var. Psikoloğa gideceksin dendiği zaman ben deli miyim?
Evet.
Ama öyle bir şey değil. Çünkü yani psikologla psikoterapi ayırt etmemiz gerekiyor. Psikolog öncelikle sizin sorunuzla bir danışmanlık yapar.
Evet.
Ama psikoterapist sizin bilinç altınızdaki olan çocukluğunuza dayalı olan sorunlarınızı beraber